İyi akşamlar Sayın psikologofisi.com izleyicileri. Bugünkü yayınımıza hoş geldiniz. Ben Merve Kır. Bugün yeni bir yayında daha sizlerle birlikteyiz. Bu akşam Sayın Psikolog Gizem Özçakır hanımefendi ile birlikte depresyon konusunu ele alarak sizlerle nitelikli bir yayın gerçekleştireceğiz. Ben psikoloğumuzu davet etmeden önce biraz katılımın artmasını beklemek istiyorum. Sizler de bu esnada soru sormak istediğiniz sorularınızı soru sor butonuna tıklayarak bizlere iletebilirsiniz. Evet, hoş geldiniz öncelikle. Katılımcılara teşekkür ediyorum. Evet, şimdi konuğumuzu almadan önce sizlere Gizem Hanım'ın eğitimi hakkında bilgiler vermek istiyorum. Gizem Hanım Nişantaşı Üniversitesi'nde psikoloji lisansını tamamlamıştır. Gizem Hanım anksiyete bozuklukları, depresyon, duygu durum bozuklukları, sınav kaygısı, kişilik bozuklukları, duygusal ilişkilerde problemler, alkol ve madde bağımlılıkları, yas terapisi, çocuk zeka testleri üzerine uzmanlığı bulunmaktadır. Sizler de dilediğiniz bir vakitte psikologofisi.com adresini ziyaret ederek Gizem Hanım'ın uzmanlık alanlarına başvurabilir. Aynı zamanda alanında uzman diğer psikologlarımız ile de görüşebilirsiniz. Evet, şimdi ben konuğumuzu yayına almak istiyorum. Evet, bir bağlantı problemi var. Hemen hallediyoruz. Evet, şimdi konuğumuz yayına gelecek. Merhaba Gizem.
Merhabalar Merve Hanım.
Nasılsınız öncelikle?
Nasılsınız? İyiyim, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, gayet teşekkür ediyorum.
Çok iyi gözüküyorsunuz.
Şimdi Gizem Hanım, <laughs> güzel, teşekkür ederim. Şimdi Gizem Hanım, bildiğiniz üzere bugün sizlerle birlikte depresyon konusuna değineceğiz. Biz genelde bu ifadeyi aslında çok fazla kullanıyoruz. Hani kendimizi kötü hissettiğimiz zamanlarda direkt depresyona girdim, bu tarz ifadeler kullanıyoruz ama aslında tam olarak ne olduğunu da bildiğimizi söyleyemeyiz. Bu konu birazcık muamma bir konu. Öncelikle ben eğer siz de hazırsanız sorularımla başlamak istiyorum.
Evet,
Size bir tanım sorusu sormak istiyorum.
tabii ki.
Öncelikle sizce depresyon nedir?
Şimdi Merve Hanım, öncelikle evet, depresyon halk arasında çok fazla kullanılan bir terim ve bir kişiye depresyon dendiğinde onun ruhsal bir çökkünlük olduğunu aslında biliyor. Ama depresyonun ne olduğuna gelirsek ruhsal sürecimizi anlatan bir durum aslında duygu durum bozukluğu ve bizim kişisel hayatımızı etkileyen, bizim aktiviteler yapmakta bizi zora sokan bir durum aslında depresyon ve aslında çok yaygın şu anda. Dünya üzerinde 300 milyona yakın kişide depresyon görmemiz çok mümkün şu anda.
Aslında bu şekilde, yani nedir sorusuna cevap bu.
Evet, teşekkür ediyorum. O zaman ikinci soruma geçeyim ben size dilerseniz.
Hı. Tabii ki.
Depresyon için sizce risk etkenleri nelerdir ve buna yol açan durumlar nelerdir sizce?
Şimdi depresyonun risk faktörleri aslında Merve Hanım, nedeni hala açıklanamıyor bu arada depresyonun. Depresyon için o kimyasal iletimde bir dengesizlik söz konusu. Bu genellikle çevresel faktörlere bağlı. Ama böyle spesifik olarak birkaç madde sayacak olursam madde kullanımında ortaya çıkan bir bozukluk depresyon aynı zamanda. Çocuklar için ebeveyn boşanmalarında söz konusu aynı şekilde. Kayıp yaşamak aynı buna dahil. Anksiyete bozukluklarında depresyon görebiliyoruz. Çocukluk döneminde fiziksel, cinsel bir istismar görüldüğünde aynı şekilde. Tıbbi hastalıklarda, hormonal bozukluklarda depresyon görmemiz çok mümkün. Yani risk faktörleri bunlar.
Evet, teşekkür ediyorum. O zaman şöyle bir soru daha sorayım ben size.
Rica ederim. Hı hı.
Evet, bunu hani farklı farklı insanlarda görmemiz mümkün ve bunun için gerçekten destek alan insanlar da mevcut.
Hı hı.
Sizce depresyon bir kişilik bozukluğu mudur veya kişilik sorunu veya bir zayıflık diyebilir miyiz? Çünkü insanlar bu konuda herhangi bir destek almak konusunda bazen sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bunu dile getirmekte zorlanabiliyorlar. Sizce biz bunu diyebilir miyiz?
Hayır, kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü depresyon çok elimizde olan bir sebep değil, zayıflıkla da alakası yok. Bizim kişisel süreçlerimizde yaşadığımız tüm olumsuzluklar bu sürece dahildir aslında. Ve hayatlarımızın belirli aşamalarında bunu yaşamamız çok mümkün. Hele bizim yaşadığımız dünyada çevresel faktörlerden çok etkilenen bir konumdayız ve haliyle bunun hayatımıza dahil olması bizim elimizde olmuyor ve kontrol edilemez bir durum halinde. O yüzden bunu kişilik bozukluğuyla bu tarz bir durumla ele almaktan ya da zayıflıkla ele almaktan çok bunu ayrı bir noktaya koymamız gerekiyor. Depresyon kişinin elinde olmadığı için zayıflık olarak tanımlanmamalı ama evet, insanlar için bu genellikle böyle tanımlanıyor ve yanlış bilgilendiriliyor ve biliyorlar aslında bu konuyu.
Evet. Dediğiniz gibi gerçekten insanlar bunun tam ayrımını yapmakta birazcık zorlanıyorlar.
Hı.
Ben teşekkür ederim. Güzel, değerli bir bilgiydi bizim için de. O zaman diğer soruma devam etmek istiyorum ben.
Rica ederim. Tabii ki.
Şimdi bildiğiniz gibi depresyon evet çok geniş bir konu ve bunun bence türleri olabilir. Hani bu soruya dışarıda birine sorsak ne kadar cevap verebilir bilemeyiz ama siz bir uzman olarak sizce depresyonun türleri var mıdır? Varsa biz bunlara ne olarak adlandırırız, neler diyebiliriz?
Merve Hanım, depresyon türlerine geçmeden önce aslında ben depresyonun belirtilerini anlatmak isterim. Çünkü kişiler depresyonla alakalı çok muallakta kalıyorlar.
Tabii ki.
İşte bir üzüntülü olma hali mi yoksa bu bir süreç mi?
Hı hı.
Aslında bu soruları çok merak ediyorlar. Ben bunu kendi danışanlarımda da çok tecrübe ediyorum. Dışarıda insanlarla diyalog halinde olduğumda da çok tecrübe ediyorum. Şimdi depresyonu bir üzüntülü halden çok ayırmamız lazım. Çünkü bizim gündelik hayatımızda duygularımız var. Her duyguyu hissediyoruz biz. Üzüntü, sinirlilik, işte mutluluk, mutsuzluk. Depresyonu mutsuz olma haliyle bir kere karıştırmamamız gerekiyor. Depresyonun çok daha net, belirli çizgileri var. Yani bunu farklı boyutlarda ele almamız gerekiyor. Ve kişi hani mutsuz hissettiği bir döneme girdiğinde ben mutsuz hissediyorum ve depresyondayım gibi bir teşhis koyabiliyor ya da internet üzerinden kendisine testler yapıp evet tamam ben depresyondayım diyebiliyor herhangi bir psikiyatristten ya da psikologdan tanı almadan. Ben bunu son derece yanlış buluyorum çünkü kişinin o sürecini, o bunalım sürecini çok fazla etkileyen bir durum bu. Başta bunu ekleyeyim. Yani kişiler kendilerinde hissettiği o mutsuzluk hallerini, endişeli oldukları hallerini normal bir duygu mu yoksa gerçekten bir klinik bir durum mu? Bunu aslında göz önünde bulundurarak değerlendirmeli. Ben bu belirtileri sayayım. Belirtileri şunlar. Kendimizi üzgün hissediyoruz depresyonda Merve Hanım. Sürekli bir üzgünlük ve çaresizlik hissi hakim. Aynı zamanda iştah ve uykuda kesinlikle bir bozulma görüyoruz. İştahta azalma ya da çok fazla yemek yeme. Uykuda azalma ya da çok fazla uyuma gibi. Aynı zamanda sürekli yorgun hissediyoruz. Konsantrasyon bozukluğu tavan. Zaten dikkatimiz çok eksik. Öz bakım eksikliklerimiz var. Yani kişi depresyonda olduğu zaman kendine bakmakta, kendisine dikkat etmekten çok uzakta davranıyor. Ajitasyon yani huzursuzluk olarak değerlendirdiğimiz bir durum hakim oluyor buna. Cinsellikte çok fazla azalma ve en net olarak da hani bu artık işin içinden çıkılmaz boyutu da kendine zarar verme planları yapma, intihar eğilimi. Bu ama artık hani işin içinden gerçekten çıkılamaz noktalarda gördüğümüz bu durum. Bu durum çok yaygın değil. Bu genellikle bir süreç olarak kendisini değersiz ve suçlu hissetme, mutsuz ve çaresiz hissetme, işte iştahta fiziksel reaksiyonlarda bir takım değişiklikler görme gibi şekilde ortaya çıkıyor.
Evet.
Belirtileri bunlar. Ama tekrar tekrar söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü bu çok çok önemli bir konu aslında. Kişinin normal, sürekli olarak kendisini huzursuz hissetme halinden çok farklıdır depresyon. Dediğim gibi farklı boyutlardadır. O yüzden kişi hemen kendisine teşhis koymamalıdır bu tarz durumlarda.
Evet. Hı hı. Dediğiniz gibi şimdi biz bu tarz belirtileri ve etkenleri gördük. Peki türleri, biz aslında bir de bunu öğrenmek istiyoruz. Hani bunun türleri var mıdır? Yaşlara göre değişen bir şey midir bu? İnsanlarda farklı farklı işte cinsiyet, yaş olarak biz farklı farklı bunu görebilir miyiz acaba?
Tabii ki görebiliriz. Ben bir de diğer konuya bir ekleme yapmak istiyorum bu belirtilerle alakalı Merve Hanım. Kusura bakmayın, çok bölüyorum sorunuzu arada.
Tabii.
Farkındayım.
Estağfurullah, çok güzel. Hı hı. Ben dinlemek isterim elbette.
Şimdi Bu belirtilere baktığımızda Merve Hanım, bunların en az 2 hafta boyunca tekrarlanması gerekiyor. 2 hafta boyunca sürekli olarak devam etmesi ve aralarından en az 5 tanesinin olması gerekiyor depresyon teşhisini koyabilmek için. Şimdi türlerine geçiyorum. Depresyonun türleri var. Evet, bir majör depresyon. Bu en yaygın gördüğümüz türdür. Majör depresyon bu saydığım belirtileri hemen hepsini içinde barındırır ve çok yoğun hissettirir. Majör depresyonu genellikle çok yaygın olarak görürüz dünya üzerinde de bizim toplumumuzda. Aynı zamanda atipik depresyonumuz var bir tane. Dışsal etkenlere göre kişinin duygu durumunun çok sık değişmesi demek. Mevsim geçişlerinde depresyonlar yaşıyoruz. Bu genelde mizahsal olarak ele alınır ama evet, mevsim geçişlerinde de bir depresyon yaşarız biz. Özellikle kadınlar bunu çok fazla yaşar. Çünkü kış ve sonbahar aylarında güneşin yitimiyle ruhsal olarak o karamsarlık, işte bir enerjiden uzak halimiz kendisini baş gösterir ve bunu hissederiz. Doğum sonrası depresyonumuz var. Bu da çok anne adayları ve annelerde çok yaşanıyor aslında. Doğumdan önceki son bir ay ve doğumdan sonraki ilk bir ayda çok görülür. Çünkü o adaptasyon süreciyle alakalıdır. Anne olan ya da anneliğe hazırlanan kişilerde çok fazla görüyoruz bunu. Aynı zamanda distimik bozukluk var. Bu da çok sık görülen bir durum. Bu diğerlerine nazaran en az 2 sene boyunca gerçekleşen bir bozukluk. Yani yıllarca sürebiliyor. Evet, majör depresyon kadar belki ağır semptomlara sahip değil. Ancak bu da kişinin bütünlüğünü bozan, duygu durumunu etkileyen bir durum. Psikotik özellikli majör depresyonumuz var. Psikotik özellikli majör depresyon, halüsinasyon ve sanrıların işin içine girdiği depresyonlar. Bu birazcık daha ileri boyut. Buna bağlı faktörler fazlaca var. O yüzden bunu tek başına ele almak ve burada tanımlamak doğru olmaz diye düşünüyorum. Bunun daha farklı kökenleri olabilir. Melankolik özellikli majör depresyonumuz var. Bu da mutsuzluk ve çaresizlik hissinin yaygın ve baskın olduğu durumlar. Katatonik özellikli bu son. Katatonik özellikli majör depresyonumuz da kişinin psikomotor hareketlerinin bozukluğunda görülüyor. Yani kas hareketlerinde bir işlev bozukluğu, konuşmak şeklinde, konuşamamak şeklinde gelen bir işlev bozukluğu şeklinde. Bizim toplumumuzda kadınlarda çok daha fazla gözüküyor. Bu orta yaşlarda daha fazla gözüküyor. Ergenlikte çok fazla gözüküyor. Çocuklarda dediğim gibi anne baba boşanmalarında, okul değişikliklerinde, adaptasyon problemi süreci yaşayan her çocukta depresyon görülme riski var. Erkeklerde de genellikle bu işsizlikle alakalı olabiliyor. İşsizlik ve o maddi anlamda güçlük çektiği durumlarda çok fazla görebiliyoruz. Dağılımı bu şekilde ama dünya üzerinde gerçekten 300 milyon gibi çokça aslında fazla bir sayıda depresyon görülme durumu mevcut, yani bilimsel olarak kanıtlı.
Evet, teşekkür ediyorum o halde ben de bu değerli bilgi için size. Şimdi dediğiniz gibi farklı farklı insan türlerin yaşlarında işte cinsiyetlerde bunu görebiliyoruz.
Rica ederim.
Peki şunu da sormak istiyorum. Hani biz bu cümleyi belki de çok fazla duyuyoruz genel olarak etrafımızda ve bunun herhangi bir yaşı olmuyor. Çok küçük yaştaki bir çocuktan da işte kendimi çok kötü hissediyorum gibi bir ifade duyabiliyoruz. Gerçekten yaşı hani kemale ermiş bir insandan da biz bu ifadeyi duyabiliyoruz. Sizce kendimizi kötü hissettiğimiz her durumda depresyondayım demek doğru bir şey midir veya buna dikte eden bir şey midir?
Kesinlikle değildir. Aslında en başta söylediğim şey, özellikle dikkat çekmek istediğim şey buydu. Şimdi depresyon kesinlikle bir duygu durum bozukluğu. Yani bizim ruh halimizdeki bir bozukluğun sürekli olarak tekrarı ve buradan çıkamama hissiyle alakalı bir durum. Normal bir moral bozukluğu ise bizim gündelik hayatlarımızda yaşadığımız duyguları tanımlıyor. Tamamen bundan, bu arasındaki fark bu. Yani her kendimizi kötü hissettiğimizde ben depresyondayım ya da ben böyle bir sürece girdim demek için çok erken. Dediğim gibi en az 2 hafta boyunca o saydığım belirtileri tekrar tekrar yaşamak gerekiyor aslında. Yani süreklilik kazanması gerekiyor ki depresyondayım diyebilelim. Bizim toplumumuzda genellikle bu tarz bir bilinçte bir eksiklik görüyorum açıkçası. Yani her kendimizi kötü hissetme haline depresyonu yapıştırıveriyoruz ama depresyon öyle gelip geçebilen, hemen geçen bir durum değil ne yazık ki. O ruh halinin bir anda bitimi ve hayatımıza devam etme durumu değil. Çok daha komplike, çok daha kişinin hayatına ket vuran, kişinin duygularına ket vuran bir problem aslında. O yüzden asla birlikte ele alamayız o süreci.
Evet, teşekkür ediyorum. O zaman yeni bir soru daha yöneltmek istiyorum ben size. Sizce kaygı bozukluklarında depresyon görülebilir mi?
Şimdi Merve Hanım, kaygı bozuklukları ve depresyon iki ayrı kulvar aslında. İkisi farklı gruplarda. Ama kaygı ve depresyonun çok ortak bileşeni var. Mesela bunlar nedir? İşte anksiyete bunlardan bir tanesi. Kendimizi kötü hissettiğimiz, çaresiz hissettiğimiz durumlar bunlardan bir tanesi. Kendimizi sevmediğimiz durumlar bunlardan bir diğeri. Bu tarz ortak bileşenleri var ve her ikisini de farklı olmalarına rağmen birbirlerinde görebiliyoruz. Yani anksiyete sahibi bir panik bozukluğa, bir kaygı bozukluğuna sahip biri otomatik olarak depresiflik baskın şekilde de anksiyeteyi yaşayabilir. Anksiyetesi olan, pardon, depresyonu olan bir kişi de anksiyeteyi çok baskın bir şekilde yaşayabilir. O yüzden buna cevabım evet. Bir anksiyetede, bir depresyonda da anksiyete ve depresyon görülme ihtimali var. Bu birazcık da sık aslında.
Evet, teşekkür ediyorum o halde. Gerçekten güzel ve yeterli bir cevaptı bizim için de. Şimdi ben size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum.
Rica ederim.
Aslında gündemimizle alakalı. Biliyorsunuz bu pandemi süreciyle birlikte insanlar çok fazla evde kalmaya başladılar. Sosyal hayatımız ciddi anlamda kısıtlanmış durumda. Ve tahminimce sizin anlattıklarınızdan da yola çıkarak ben size şu soruyu sormak istiyorum. Pandemi süreci sizce depresyon prevalansını nasıl etkiledi? Siz bu durumu nasıl gözlemlediniz?
Şimdi ben birazcık bu konuda uzun konuşacağım Merve Hanım. Şimdiden kusura bakmayın, sıkmak istemiyorum ama aslında bu konuyla alakalı araştırmalarım çok fazla oldu ve bir sürü neden topladım kendime. Şimdi biz biyolojik açıdan baktığımızda, incelediğimizde sosyal varlıklarız. Yani biz doğduğumuz andan şu yaşlarımıza kadar, artık kaç yaşındaysak hep bir iletişim halindeyiz. Dikkat etmişsinizdir. İşte doğduğumuz zaman annemizle babamızla iletişime geçeriz. Onlar olmazsa akrabalarımızla iletişime geçeriz. Biraz büyüdükten sonra okul hayatına gireriz. Okul hayatından sonra bir iş hayatına gireriz. İş hayatından sonra romantik ilişkiler ya da arkadaşlık ilişkileriyle birlikte perçinleriz bu gelişim süreçlerimizi. Dolayısıyla o iletişim çok aktif olarak rol oynayan bir şey bizim hayatımızda. Bir kere biz iletişime her zaman çok ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi pandemiyle birlikte bu iletişim dediğimiz şey yüz yüze olmaktan çıkıp tamamen yüzeysel bir hal aldı. Çünkü insanlar eve kapandı. Eve kapanmalarıyla birlikte o iletişimden, o birbirleriyle kaynaştıkları durumlardan çok çok uzak kaldı. Ve otomatik olarak biz bu iletişimsizliğe adapte olamadığımız için bir depresyona eğilimli hale geldik bir kere. Bu bir. Pandeminin bir de diğer olumsuz ayağı da işsizlik. Şimdi işsizlik söylendiği kadar kolay bir şey değil insan hayatında ve bu pandemiyle birlikte çok fazla görüyoruz ki kişiler çok fazla işsizlik problemleriyle bir arada kaldı. İşsizlikten dolayı intihar eğilimlerinin arttığı haberleri izliyoruz. İnsanlar artık işe gidip gelmede de problemler yaşadığı için eğitimler için de geçerli bu, online eğitimler. Yani alıştığımız düzenden bambaşka bir perspektife kaydık aslında. Bu bir adaptasyon problemimiz ve adaptasyon problemi yaşanan her durum aslında bir depresyona kapı açar. Ben bunu her zaman görmüşümdür. Çokça da destekleyen öykü duymuşumdur. Biz şu anda bir adaptasyon problemi yaşıyoruz. O bizim bütün rahatlık kavramımız, o bütün iletişim kavramımız yerini bir anda kısıtlamaya bıraktı. Otomatik olarak biz çevresel olarak ve bireysel olarak çok fazla etkilenmeye başladık. Dolayısıyla pandeminin depresyona yol açması çok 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 daha sandığımızdan çok çok daha bizi etkiledi aslında. Ona çok daha fazla zemin hazırladı.
Evet, teşekkür ediyorum. O zaman şöyle bir soru daha yöneltmek istiyorum.
Rica ederim.
Evet, depresyonun etkenleri, nasıl oluşumu üzerine genel olarak bir toparlama yaptık ama peki sizce depresyon tekrarlayabilen bir şey midir?
Kesinlikle evet Merve Hanım. Yani bunu söylemem hem danışanlarım hem bu izleyicilere çok izleyicilerin içini rahatlatmayabilir ama şöyle, depresyon genellikle çözüme kavuşabilen bir bozukluk, bir hastalık. Yani depresyon yaşayan herhangi bir kişinin çok kısa sürede psikoterapi ve ilaçlarla birlikte tedavi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun riskleri var. Mesela daha önce depresyon geçirmiş bir kişinin, bir bireyin tekrar depresyon geçirme ihtimali çok yüksek. Ve ne demiştik depresyonla alakalı? Çevresel koşullardan etkileniyor demiştik. Şimdi biz evet depresyonu kontrol altına alıp onu hayatımızdan def edebiliriz bir dönem ama o çevresel koşullardan Çok daha fazla etkilendiğimiz şeyler var. Atıyorum işsiz kaldık ya da bambaşka bir problem yaşadık. Romantik ilişkilerimizde, arkadaşlık ilişkilerimizde vesaire. İster istemez tekrar depresyona girmemiz mümkün olabiliyor. Evet, bu sorunun cevabı evet.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi biz de yavaş yavaş yayın sonuna doğru yaklaşmış durumdayız. Ben tekrardan verdiğiniz bütün cevaplar için teşekkür ederim. O zaman şöyle devam etmek istiyorum size. Evet, depresyon tekrarlayabilen bir süreç. Sizin de bahsettiğiniz gibi. Hem gerçekleşen hem daha sonrasında maalesef sanırım tam olarak kurtulabileceğimiz bir durum değil. Ve insanlarda eğer yaşayan insanlar varsa bu konuda da evet destek almayı kabul eden insanlar olabiliyor. O zaman bu soru birazcık onlara hitap etsin.
Evet.
Depresyon sizce tedavi edilebilir bir şey mi?
Depresyon kesinlikle tedavi edilebilir bir şey. Bu çok iyi bir haber. Çünkü şöyle aslında depresyon kalıcı değil. Neden değil? Çünkü duygu durum farklılığı aslında ve her dönemde bizi karşılıyor, kucaklayabiliyor. Bu çok normal olduğu gibi geçmesi de çok kısa sürelere dayanıyor aslında. Dolayısıyla tedavi edilebilir ve bu konuda, bu bağlamda kesinlikle çok güzel sonuçlar alıyoruz. Evet. Tedavi edilebilir.
Teşekkür ediyorum ben de.
Rica ederim.
Ben şöyle bir soru daha sorayım size. Evet, tedavi edilebilmesi gerçekten çok güzel bir şey. Peki bu depresyon tedavileri ne kadar sürüyor sizce?
Şimdi depresyon tedavileri kişiden kişiye göre değişir. Burada spesifik bir cevap vermem mümkün değil. Ama her kişinin terapiye nasıl yanıt verdiği, bu terapilerde ne kadar aksiyon aldıkları, işte bizim konuştuğumuz, seanslarda konuştuğumuz, verdiğimiz ödevleri ne kadar hayatlarına geçirdiği şeklinde değişken aslında. O yüzden buna net işte 6 ayda depresyon geçer ya da 1 senede depresyon geçer demem çok etik olmaz. Ama depresyon sanılanın aksine daha kısa bir süreçte geçer ve ister istemez de bu konuyla alakalı bir takım, nasıl anlatsam size, olumsuz düşünceler görüyorum ben. Olumsuz düşünceleri bir kenara bırakmalarını istiyorum depresyon yaşayan herkesin ya da bu konuya eğilimli herkesin. Çok kolay bir şekilde tedavi edilebilir, çok kolay bir şekilde hayatımıza devam edebildiğimiz bir süreç bu.
Evet, teşekkür ediyorum. O zaman şimdi şöyle bir soru yöneltmek istiyorum sizlere. Eminim bunu merak eden insanlar da çok fazla vardır. Bize birazcık bu depresyonun tedavi sürecinden bahseder misiniz? Nasıl süreçler geçiyor genellikle? İnsanlar nasıl bir tedavi alıyor?
Şimdi ben bilişsel davranışçı ekolünü savunuyorum. Bilişsel davranışçı ekolünde mesela depresyonu tedavi etmek şöyle, psikoterapilerde önce kişiyi tanıyoruz. Ardından bu depresyonun sebeplerini, kökenlerini anlamaya çalışıyoruz. Bu depresyonun kökenlerini, sebeplerini bulduktan sonra bunların üzerlerine gitmeye, onları anlamaya başlıyoruz. Bunlarla ilgili yüzleşmelere başlıyoruz. Onları gerçeklik rayına oturtmaya başlıyoruz. Zihnimizdeki o illüzyonları bir somutluğa oturtturup o şekilde bu durumları anlamlandırmayı öğretiyoruz aslında seanslarımızda. Ağır depresyon süreçlerinde ilaç tedavisini de öneriyorum ben danışanlarıma.
Ama ağır bir depresyon söz konusu değilse, bir geçişli bir depresyon, daha hafif seyirli bir depresyonsa psikoterapiyle halledilebildiğini birçok kez tecrübe ettim, görüyorum da, araştırdım da.
Evet, teşekkür ediyorum o zaman tekrardan. O zaman size son kez şöyle bir soru yöneltmek istiyorum.
Rica ediyorum.
İzleyicilerimizden bir tanesi de bu arada bunu sormuştu. Mesela tam olarak depresyon tanısı koyulmuş bir insan var karşımızda diyelim ki. Sizin bu insanlara verebileceğiniz veya evde belki de sizin bahsettiğiniz belirtileri gören insanlar da vardır şu anda. Bizlere birkaç tavsiye verebilir misiniz bu konuyla alakalı? Nasıl başa çıkabiliriz? Neler yapabiliriz?
Tabii ki depresyonla başa çıkma yöntemleri aslında belirlidir. Öncelikle şunu ben netleştirmek istiyorum. Şimdi depresiflik aslında bir üzüntülü hal, yani çaresizlik hissi ve bu zihnimize çok dur diyemediğimiz bir alan. Yani biz zaten bu alanlarda kontrol edemiyor oluyoruz zihnimizi ve ister istemez o bize hükmetmeye başlıyor. Şimdi orada yapılabilecek en güzel şey birazcık üçüncü gözden bakmak halimize. Mesela bir yakın arkadaşımız bunu yaşıyor olsaydı ve bize bunu anlatsaydı ne ona önerirdik? Ya da biz bunu bir filmmiş gibi izleseydik bunu nasıl gözlemlerdik? Buna ne derdik? Bunu nasıl yorumlardık? Öncelikle bunu bu şekilde bir gerçekliğe oturtmak tavsiyesini veriyorum. Bunlarla birlikte önerebileceğim nefes terapileri var. Mesela depresifliğin çok ağır hissettirdiği anlarda nefes terapilerini öneririm. Çünkü zihin iki şeyi aynı anda yapamıyor. Nefes terapisine girip o telkinleri verdiğimiz zaman kendimize, hayır iyisin, bu geçici bir süreç, halledilebilir. Bunu hemen herkes yaşıyor. Dünya üzerinde 300 milyon kişinin yaşadığı bir süreç. Yalnız değilsin ve bununla başa çıkabiliriz dediğimiz zaman ister istemez bizi o rahatlatan bir sürece dönüyor ve nefes terapileriyle bunu desteklemiş, onu birazcık geride bırakmış oluyoruz. Ama dediğim gibi genel olarak hükmedemediğimiz ve işin içinden çıkamadığımız bir durum olduğu için ve kişiye kendisini çaresiz hissettirdiği için ben bir yardım alınmasını kesinlikle öneriyorum bu konuda.
Evet, o zaman ben size teşekkür ediyorum bugün verdiğiniz bilgiler için.
Ben size çok teşekkür ederim Merve Hanım. Çok sağ olun. Çok güzel bir yayındı.
Gerçekten benim için de öyle, teşekkür ediyorum. Gerçekten çok değerli bilgiler verdiniz bizlere bugün. Eminim şu anda bizi izleyen insanlar arasında bu durumu yaşayanlar vardır mutlaka.
Çok teşekkür ederim.
Kendileri de sizlerle iletişime geçip veya psikologofisi.com adresini ziyaret ederek uzmanlık alanlarınıza da başvurabilir o halde.
Evet, çok sevinirim. Herkesi görmek isterim. Sizinle de tanıştığıma çok memnun oldum. Kendinize çok iyi bakın Merve Hanım. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum. Ben de tanıştığıma çok memnun oldum. Başka bir yayında daha görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet Sayın Psikologofisi.com izleyicileri, bugün de bir yayınımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de isterseniz psikologofisi.com adresini ziyaret ederek farklı alanlarda, farklı psikolojik problemler konusunda uzmanlarımıza başvurabilirsiniz. Bu yayını daha sonra IGTV üzerinden de izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.